Böyle basit bir şey ama yani güzel. Bilmiyorum, bana göre güzel tabii. Başkasını bilmem.
Osmaniye'nin Esenevler Mahallesi'nde yaşayan emekli öğretmen Fahriye Seyhanlı, zamanını atölyeye çevirdiği evinin mutfağında atıklardan pano yaparak değerlendiriyor. 1959 yılında başladığı sınıf öğretmenliği görevinden 1987 yılında emekli olan Seyhanlı, hayvan kemikleri, deniz kabukları, ağaç kökleri ve cam şişeler gibi atıkları işleyerek hem zamanını değerlendiriyor hem de 10 yıl önce yakalandığı Parkinson hastalığının dayanılmaz etkilerini azaltarak yaşamını idame ettiriyor. Çalışmaları hakkında bilgi veren emekli öğretmen Fahriye Seyhanlı şunları söyledi.
Emekli olduktan sonra bir boşluğa düştüm. Kendi ailemden yakınlarımı çok genç yaşta kaybetmiştim. O yüzden çabuk depresyona giriyordum. Bu arada Parkinson hastalığı geldi. Tansiyon, şeker. Bu hastalıklarla boğuşurken tabii gezmeye gidemiyorum. Sosyal bir faaliyet gösteremiyorum. Kendi kendime ben ne yapabilirim diyorum. Çok dikişten anlamıyorum, örgüden anlamıyorum. İşte derken konuya, komşuya, arkadaşlarıma yelek başlatıyorum, atkı başlatıyorum, çantalar. Bunları yavaş yavaş çoğaltmaya başladım. Eşe, dosta, akrabaya epeyce dağıttım. Hatıra olsun dedim, kullansınlar, sevinsinler dedim. Yazlıkta evimiz var. Sahilde gezerken taşların kaypaklığı çok hoşuma gidiyor. Orada bulduğum deniz kabukları filan. Onları yavaş yavaş boyamaya başladım. Onlardan çiçek yapmaya, böyle insan figürleri, hayvan figürleri yapmaya başladım. Baktım ki onlar da çok güzel oluyor. Kabaklar boyadım. Yine dağıttım arkadaşlarıma. İnsan bu işleri yaparken hastalığını düşünmüyor, derdini düşünmüyor. Hangi figürü yapsam, hangi motifi yapsam. Hadi spor yapıyorum diyorum, eğiliyorum, kalkıyorum. Böyle bir emek harcıyorum. Bu harcadığım emek, yani dinlenmek bile istemiyorum eve geldiğimde. Onları değerlendirmek için çırpınıyorum. Çok sade, basit bir şey.